Merhabalar, bu bölümümüzde straplez ve gece kıyafetlerimizde, abiye kıyafetlerimizde kullanabileceğimiz klasik bir boyunluk tasarımı yapacağız. Öncelikle malzemelerimizi tanıtalım. Bir gri renkli bir kurdelemiz var. Üzeri dokulu olabilir. Ben burada kadife dokusunu seçtim. Onun dışında süsleme için kullanacağımız metal aparatlarımız, metal süslerimiz mevcut. Boyunluk bittikten sonra kenarlarını kıstıracağımız yine metal aparatlarımız var. Zincirimiz var. Ee, ve birleşim için kullanacağımız parçalarımız mevcut, yine metal parçalar. Ee, yapıştırma için silikon tabancası kullanmayı tercih ediyorum ben. Ama bunun dışında eğer isterseniz e, dikiş de kullanabilirsiniz ya da metal tel kullanabilirsiniz. Ee, yine penslerimiz, e, makasımız ve çakmağımız var uçlarını yakmak için. Şimdi uygulamaya geçebiliriz. Şimdi öncelikle e, kurdelemizi ölçülendireceğiz. Kurdeleyi ölçülendirirken, yani normalde e, otuz santim civarında bir ölçü uygundur eğer sipariş olarak hazırlıyorsanız, ama kendiniz için yapıyorsanız kendi boynunuzun ölçüsünü alabilirsiniz. E, boynunuza sardıktan sonra kurdeleyi yaklaşık dört parmak kadar bir boşluk bırakmanız gerekiyor. E, bu da bağlantıyı e, sağlayabilmeniz ve istediğiniz gibi ayarlayabilmeniz için gerekli. Şimdi ben kendi boynumdan aldığım ölçü doğrultusunda kurdeleyi kesiyorum. Tabii bu e, kurdele normalde hani kurdelelerin kenarları böyle açılır, yakmak gerekir ama e, bu kurdelede o şekilde bir sıkıntı yok. Ama yine de biz kenarlarını yakalım. Şöyle temiz bir bitiş, temiz bir geçiş olması açısından. Gerçi yine aparatın içerisinde kalıyor ama temiz çalışmakta yarar var. Evet, kurdelenin kenarını şöyle yaktık. Böylece parça çıkma ihtimalini de azalttık. Şimdi e, kıstırma aparatlarımızı kullanıyoruz. Kıstırma aparatlarını e, istediğiniz aksesuarcılarda çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Ben e, kenarları böyle hafif darbeli olanlardan tercih ediyorum. Çünkü kıstırmayı yaparken e, burada e, pensenizin izleri kalabiliyor. O yüzden şimdi bu şekilde uçlarını kıstırdık. İyice bastırıyoruz. Zaten uçlarda küçük küçük dişler var. O dişler kurdelenin içerisine geçiyor. Şu şekilde çok sağlam bir bitiş noktası oldu. Diğer aparatı da kullanıyorum.
Bitiş için illaki bu aparatlardan kullanmak zorunda değilsiniz. Yani, e, kuş gözü denilen minik delikli, e, metal aparatlar var. E, böyle, e, perçin gibi kıstırılabilenler var. Bir delik açıp onları, onları kullanıp bir kurdele yardımıyla da bağlantıyı yapabilirsiniz. O da farklı bir çözüm olabilir. Şimdi şu şekilde altyapımız hazır. Bunun üzerinden süslemeyi yapacağız. Şimdi öncelikle silikon tabancamızı tabii ki ısıtıyoruz ama silikon tabancası ile çalışırken çok dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü sıcak, sıcak silikon muhakkak yakıyor ve zarar verebiliyor. Ee, bundan kaçış yok tabii, muhakkak, e, elinize bulaşabiliyor ama olabildiğince dikkatli bir şekilde çalışmakta yarar var. Şimdi önce merkeze koyacağımız parçayı yapıyoruz. Burada bir, e, merkeze koyacağımız ufak bir aparat var. Bunun da yine ortasına süs olarak koyacağım inci görünümlü bir boncuk var. Aparata boncuğu yapıştırıyorum. Şimdi silikon tabancasıyla çalışmak tabii ki bir tercih. Dediğim gibi dikiş de yapabilirsiniz ya da, e, farklı yapıştırıcılar da kullanabilirsiniz ama silikon tabancası çok çabuk kuruduğu için çok çabuk sonuç veriyor. O yüzden çoğu insan silikon tabancasını tercih ediyor ve de çok sağlam oluyor gerçekten. Yani yerinden sökmeniz, e, zor. Bir de ben burada tabii, e, kullandığım kurdelenin de, e, oluklu bir kurdele olmasından da biraz güç alıyorum ki, e, silikonla bütünleştiği zaman zaten çıkarmak pek de mümkün olmuyor kurdelenin üzerinden. Saten kurdelelerle çalışacak olursanız eğer, saten kurdelelerde tabii belki bir şeyle daha sabitlemeniz gerekebilir. Evet, silikonu sürdüm. Tekrar tam ortasına getiriyorum ve yapıştırıyorum. Bu şekilde. Biraz kuruması için bekliyoruz. Yani hafif sıcaklığını alması yeterli oluyor burada. Şimdi şöyle bir duruma geldi. Aslında istenirse, hani sade bir şekilde düşünülürse bu şekilde de kullanılabilir ama biz biraz daha süsleyeceğiz. Bunun için şöyle yine klasik minik aparatlarım var. Bunların da üzerine silikon sürüyorum. Şimdi çok fazla da sürmemek lazım çünkü kenarlardan taşma ihtimali var. Dikkatli bir şekilde çizgilere denk gelecek şekilde sürüyoruz. Birbirine yine eşit mesafe olacak şekilde de yapıştıracağız. İlkine çok fazla dikkat etmiyorum. İkincisini ilkinin tam karşısına denk gelecek şekilde yapıştıracağım. Diğer parçayı da yine aynı şekilde silikonluyorum.
Tabii sıcak silikonla çalışırken silikonun da hızlı bir şekilde yerine konulması gerekiyor ki soğumasın. Soğuyunca katılaşıyor çünkü hemen. Katılaşmadan aplikasyonunuzu yapacaksınız. Bakalım şöyle birbirine eşit mesafede oldu. Şimdi, e, genel anlamda boyunluğumuzun süslemesi bitmiş durumda. İsterseniz daha çok aparat kullanabilir, devam edebilirsiniz. Daha farklı aparatlar seçebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Şimdi, e, bağlantı noktalarını yapacağız. Bunun için zincirimizi iki parça halinde kesiyoruz, yani ayırıyoruz birbirinden. Bir parçası biraz daha uzun olacak ayar yapabilmek için boynumuzda. Bir parçası da bağlantı aparatını, e, bağlayabilmek için çok hafif, küçük, yani üç parçadan oluşan bir zincir kullanıyoruz. Şimdi bağlantı aparatını ben, e, bu zincirin üzerine taktım zaten. Ve bunu boyunluk kısmına monte edeceğim. Kullandığınız zincirlerin sert olmasına dikkat edin. Çünkü, e, ayarlama yaptığınızda biraz kastırırsanız eğer zincir, e, yerinden, yani bağlantı noktalarından oynayıp kopabiliyor. Bu sizi çok uğraştırır. O yüzden sert zincir kullanırsanız aksesuarınız çok uzun süreler boyunca size hizmet edecektir. Şimdi bunu bur-, buraya taktık. Bakın şu şekilde kısa olan bağlantı bölümü. Uzun olan zincirimiz de, şimdi bu, e, zincirin tabii ki tamamını kullanmayacaksınız. Boynunuza bağladığınızda işte yedi, yedinci ya da sekizinci, e, kısımdan bağlayacaksınız. Geri kalan kısım arka taraftan, sırt kısmından sağlanacak. Onun da ucu boş kalmasın. Ona da böyle bir küçük bir, e, taş koyuyoruz. İstediğiniz rengi seçebilirsiniz. Seçtiğiniz kurdele rengine göre. Ben şeffaf ve beyaz olan bir minik boncuk taş tercih ettim. Bunu da zincirin ucuna koyup hani sırt kısmında eğer bir dekolte varsa ya da başta da söylediğim gibi strapless bir elbise ise sırt kısmında gayet hoş gözükecektir bu küçük bir detay sayesinde. Bunu da yerine takıyoruz. Zinciri diğer uca bağladıktan sonra zaten aksesuarımız tamamlanmış olacak.
Kullandığımız farklı renkte kurdeleler, farklı aksesuarlarla onlarca farklı çeşitte alternatifini yaratabileceğiniz böyle basit ve şık bir boyunluk yaptık.